Esselamu Aleyküm sevgili dostlar. Bu videomuzda çok kıymetli tavuk gübresinin işlenmesini ve onun fermentasyonunu basit yöntemleriyle göstermeye çalışacağız. Hiçbir zaman ister cıvık isterse kurutulmuş olsun, kümesten gelen tavuk gübresi doğrudan bitkilere asla verilmez. Bu kural çiftlikten veya hayvan beshanesinden gelen diğer gübre çeşitleri için de geçerlidir. Sebebine gelince bu çeşit e, gübre çeşitleri bakteri ve zararlıları çok barındırır. Bahçenize hastalık ve diğer zararlıları taşır. Bunu da önlemek için iki önemli faktörden birini kullanmanız gerekir. Bunlardan birisi kireç, bir diğeri ise kükürttür. Peki hangisini kullanacağız ona bakalım. Eğer kullanacağımız gübre kireçli topraklarda kullanılacaksa kükürt kullanmamız gerekir. Eğer kullanacağımız gübre kireçsiz, kireci az olan topraklarda kullanmamız gerekiyorsa bu sefer de kireç tozu kullanmamız gerekiyor. Anadolu topraklarının neredeyse tamamına yakını Marmara ve Karadeniz bölgeleri hariç geneli kireçli topraklardır. Bu nedenle biz de toprağımız kireçli olduğu için kükürt kullanıyoruz. Kükürt kullanacağımız gübrenin fermentasyonunda yardımcı olacağı gibi aynı zamanda toprağın pH'ını düzenlemede de yardımcı olacaktır. Aynı zamanda toprakta bulunan iz elementlerini bitkiye aktarımında kolaylık sağlayacaktır. Evet, gördüğünüz gibi kompost yerimizi açtık. Kompostu hemen kısaca özetleyelim. Her türlü bahçemizde bulunan bitki artıklarını, meyve sebze artıklarını burada barındırıyoruz. Toprakla fermente ediyoruz. Bugün de aynı fermentasyon işlemini yirmi beşer kilogramlık iki çuval tavuk gübresiyle değerlendirmeye çalışacağız. Böylece hem tavuk gübremiz işlenmiş fermentasyon olmuş olacak hem de kompostumuz daha değerli gübre haline gelmiş olacak. Tavuk gübresi barındırdığı içerisindeki elementlere göre çiftlik gübresine oranla daha faydalı bir gübredir. Bütün meyve ve sebzelerin her türünde kullanılabilir. Lezzetli sebzeler yetiştirmek için idealdir. Organiktir, kilitlenmiş toprağınızı çözer ve bitkinizi besinlerini almasına yardım eder. Bitkilerde kök ve gövde gelişimini artırır, meyve ve sebze verimini çoğaltır.
ve toprakta uzun müddet kalır. İçindeki iz elementlerinin yoğunluğu nedeniyle doğrudan verilmesi bazı bitkiler için çok sakıncalı olabilir. Fazla miktarda veya doğrudan direkt verildiğinde bitkide yanma görülebilir, bitkiyi kurutabilir. Bu nedenle fermentasyonu çok önemlidir. Üstelik böyle bir kompostla fermente ettiğinizde çok faydalı bir gübre elde edersiniz. Gördüğünüz gibi kompostumuzun bitki ve sebze meyve atıklarını olduğu gibi serdik. E, kuru ve yaş olmak üzere ve üzerine de yirmi beşer kilogramlık iki torba tavuk gübresini eşit aralıklarla üzerine döktük. Sıra en önemli kısma geldi. Ne yapacağız? Toprağımız, kullanacağımız toprağımız, bahçemiz kireçli toprak olduğu için biz e, kükürdü tercih edeceğiz. Kükürt e, yaklaşık e, üç veya dört litre kullanacağız. Kükürdü de aynı gübreyi serdiğimiz gibi eşit bir şekilde her yerine e, serpeceğiz. Her yerine kükürtlenmesini sağlayacağız. Komposta kullandığımız materyaller gerek e, sebze ve meyveler, gerekse ot, saman gibi materyaller zamanla çürüyecek ve kuvvetli tavuk gübremiz seyreltilmiş olacak. Kullandığımız tavuk gübresi kuru olduğu için bu bekleme fermentasyon süreci en az kırk beş gün, en fazla altmış gün yeterlidir. Yalnız bu arada haftalık bir defa alt üst karıştırmak ve nemlendirmek şartıyla. Tavuk gübremiz sıvı, cıvık olsaydı bu süre en az iki ay, en fazla üç ay olması gerekiyordu. Bu fermentasyon süresi çok önemli. Bu üç aylık kısımda da yine karıştırma işlemimiz, aktarma işlemimiz, nemlendirme işlemimiz birinci şekilde olduğu gibi haftalık olacaktır. Son olarak yaptığımız işlemde bulunduğumuz bahçenin toprağından on on beş kürek üzerine serptik. Toprak karıştırmamızın nedeni ise topraktaki faydalı çürükçül bakterileri tavuk gübresine aşılamak. Evet sevgili dostlar, karıştırma ve bocalama işlemlerimiz tamamlandı. Verdiğimiz karıştırma süreleri ve kompostun bekleme fermentasyon süreleri çok önemli. Gübre, kompost yığınları sık aralıklarla aktarma karıştırma yapılmadığı sürece iç kısımda yanma olur. Ayrıca uzun süre beklediğinde besin değeri olan tüm bitkisel elementler bakteriler tarafından tüketilir, gübreniz bir işe yaramaz. Umarım faydalı olmuştur. Bol ürünler, hayırlı günler dileğiyle Allah'a emanet olunuz.